Bugün sizlerle doğal sıcaklık ve modern sadeliğimizi buluşturduğumuz bu mutfağımızı paylaşmak istiyorum. Orta dolap kapaklarımızda AGT'nin Trend Panel serisinden peri rengini tercih ettik. İkinci kat ve alt dolap kapaklarında yine AGT'nin Trend Panel serisinden yeni gri rengini kullandık. Soft touch ve parmak izi belli etmeyen yüzeyiyle modern, sade ve sofistike bir görünüm kazandırdık. Bu mutfağın en özel parçası Çimisto'nun yeni Epic serisinden Amber taşı. Her detayıyla sıcaklık, sadelik ve modernlik dengesini kurduğumuz bu mutfakta siz en çok hangi detayı sevdiniz? Yorumlarda buluşalım.